5. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 95 SDR Dikey Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Cevapları. SDR Dikey Yayınları Sayfa 95 Hertz, Peygamber, Siyavı, bu konudaki samimiyetini ve kararlılığını, güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler ben bu davadan vazgeçmem. Ya Allah bu dini hakim kılar ya da ben bu uğurda canımı veririm, bir diyerek ifade etmiştir. Sevgili Peygamberimiz, Siyavı, İslam'ı anlatmak için Taif'e gittiğinde taşlandı, ağır hakaretlere uğradı. Giysileri ve bedeni kanlar içinde kaldı. Acı içinde kıvranan Peygamberimizin, Siyavı, gözlerinden yaşlar boşandı ve vahiy meleği Cebrail, ASS, onun yanına geldi. Hazreti Peygamber'e Siyavı, isterse Taiflilerin yaptıkları bu çirkin davranışlar sebebiyle Allah'ın, C.C., onları cezalandırabileceğini söyledi. Fakat yaşadığı bütün sıkıntılara ve çektiği acılara rağmen Allah Resulü, Siyavı, bunu istemedi. O Taiflilere beddua etmek yerine dua etmeyi diledi ve samimi duygularla şöyle buyurdu: Ben onların soylarından yalnız Allah'a ibadet eden ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayan bir neslin yetişeceğini ümit ediyorum. İki Peygamberimiz, Siyavı, Allah'tan, C.C., hiçbir zaman ümidini kesmedi. O, bütün samimiyetiyle risalet görevini yapmaya çalıştı ve her zaman inancına bağlı kaldı. Samimiyeti ve kararlı bir şekilde çalışması sebebiyle de Yüce Allah C.C. onu başarıya ulaştırdı. Hazreti Peygamber'in, Siyavı, en belirgin özelliklerinden biri de zorluklar karşısında yılgınlık göstermemesi, samimi bir şekilde Allah'a C.C. dayanıp güvenmesidir. O, özellikle peygamberlik hayatında pek çok zorluk, sıkıntı, acı durum ve eziyetle karşılaşmıştır. Ancak Allah Resulü, Siyavı, hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmamış, Allah'ın, C.C., dinini yaşama ve yayma konusunda samimiyetini korumuştur. Bizler de Peygamberimiz, Siyavı gibi samimi ve ihlaslı olmayı ilke edinelim. İnancımızda, ibadetlerimizde ve dualarımızda samimi olmaya önem verelim. İkinci etkinlik: kim hiçbir ortağı olmayan, tek olan Allah'a ihlasla ibadet ederek, namazı dosdoğru kılarak, zekatı vererek dünyadan ayrılırsa Allah, kendisinden razı olduğu halde ölmüş olur. İbn-i Mace, sünnet, kulun Rabbine en yakın olduğu an, secde halidir. Öyleyse secdede iken çokça dua ediniz. Müslim, Salat, 215, yukarıdaki hadislerden, ihlas ve samimiyet konusunda ne gibi mesajlar çıkarılabilir? Arkadaşlarınızla yorumlayınız. Cevap: yukarıdaki hadisler, ihlas ve samimiyetin, Allah'a ibadet etme ve onun rızasını kazanma yolunda ne derece önemli olduğunu vurgular.
İlk hadiste, ihlaslı bir şekilde ibadet eden, namazını düzgün kılan ve zekatını veren bir bireyin Allah'ın rızasını kazanarak bu dünyadan ayrılacağı belirtilir. İkinci hadis ise, secdede iken kulun Allah'a en yakın olduğu ve bu samimi anlarda dua etmenin önemini aktarır. Her iki hadiste, ibadetlerimizi ihlas ve samimiyetle yapmanın, Allah'ın rızasını kazanmanın ve dua ve ibadetlerimizin kabul görmesinin temel bir unsuru olduğunu hatırlatır. 5. Sınıf SDR Dikey Yayıncılık Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı sayfa 95 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.